Selamlar. Nasılsınız Metin severler? Umarım iyisinizdir. Umarım keyfiniz, sıhhatiniz yerinizdedir. Bildiğiniz üzere daha önce kanalımda Metin 2 videoları çekmeye çalışmıştım. Fakat olmamıştı. Bazı aksaklıklardan, bazı teknik sorunlardan vesaire vesaire gibi şeylerden dolayı devamını getirememiştim. Ondan dolayı şimdi Barbaros serverindeyiz ve baştan sıfırdan bir seriye başlıyoruz. Uzun soluklu olacak. Ondan dolayı umarım videoyu beğenirsiniz. Çayımız, kahvemiz, çerezimiz hazırsa haydi videoya geçelim.
Swag, bitch.
Evet dostlarım. Aha kastı, drop yedik. Drop yedik ha. İlk öncelikle küçük levellerin tadını çıkarta çıkarta gitmeyi planlıyorum. Ondan dolayı biraz app çektim. App harcayacağım. 3K app çektik. Bunun için gerekli malzemelerimizi ala ala gideceğiz. İlk başta kendimize bir set alacağız. Öncelikle altını alalım. Bunu aldık. Bir de kaskını alalım. O da tamam. Bir de bunun cimdik diye bir tane peti varmış. Onu da aldık. Setimiz tamamdır. Bir tane kılıç kostüm fişi alalım. Şurada olması lazım. Evet. Aura'nın bıçağı. Bunu da aldık. Şimdi gerekli kalanları alacağız. Bakalım hesap yükseltmelerden. 7 günlük oto avlıyorum. 30 günlük alsak olmaz. 7'den gidelim. 7 iyidir. 7 günlük bir oto av alalım. Hırsızın eldiveni şart. Bol bol metin keseceğiz. Ondan dolayı bunlar çok gerekli. Ardından bir de 3. el alalım. 7 günlük de ondan aldık. Tamamdır. XP kasmayacağım ilk başlarda. Ondan dolayı XP'yi biraz ağırdan alacağım. Yang bizim için çok önemli. 7 günlük de Yang aldım. Başka neyimiz eksik? Bakalım bakalım. Başka bir şeyimiz yok gibi duruyor şu anda. Bir bakalım. XP zaten bonusumuz olacak. Niye bu kadar drop yiyorsun sen? Nesne Market depomuzu açalım bir. Şöylelikle kostümlerimizi bir alalım. Tamamdır. Her şeyimiz hazır olduğuna göre şu anda durumumuz bu şekilde olmakta. Set bonusumuz ortalama zarar veriyormuş. XP 7 ve 70 veriyor. Bu tamamdır. Şu anlık iyi. İstediğimiz gibi ortalama zararı da aldık. Genç kahramanlar silahımızı aldık mı bizim önümüze kimse artık geçemez.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Şunu hemen ikinci envantere atalım. Bir kasıyor ama neden? Şunu bir ayarını yapayım ben. Özelliklerimizin gelmesi için bir karakter değişimi atalım. Hemen gelelim. Evet canlar, geldik. Fakat burada 10 levellik bir dövüş metni bulduk. Bunu bir kesmeyi deneyeceğim. Acaba kesebilir miyiz? Bilgelik iksirini takalım. Oto toplama falan gelmedi. Neden acaba? Rahattan kesiyor gibiyiz. Evet, şöyle 500K'yı topladıktan sonra depoda zaten var. Biraz yan çardan yan aldım. 22M 23M gibi bir şeyimiz var. Onunla da setlerimizi yapar. Ondan sonra metin kesmeye devam ederiz. Şu anda güzel. Çok güzel. Kaç level olduk? 7 level olduk. Bu bizim için yeterli.
Nice.
Zaten 500K'yı da topladık. Hemen şöyle şehre doğru gidelim. Bir yandan da yeteneklerimizi açarız. Şu artı basmaları toplamak istiyorum. Şöyle en arkaya koyalım. Bir oyundan çıkıp gireceğim. Geri kalan XP şeylerimizi vermedi. Onlara bir bakayım. Ondan sonra oradan hemen depoda görüşürüz. Evet dostlarım, geri geldik. Aldık. Çok güzel XP bonusumuz varmış burada. Hemen depocudan depomu kullanmak istiyorum deyip ödemeyi yapıp oradan yanklarımızı alalım. Ondan sonrası kostümümüzü ve iç itemlerimizi Ayarlamamız kaldı. Depomuz da bu şekilde. Çok güzel bir depomuz mevcut. Efsunlarımız falan vesairemiz var. Şu bileziklerimizi alalım. Bunlar zaten bizim kullanacaklarımız. Şurada petimiz var. Bineğimiz var. Üstümüze ne giyeceğiz? Bunu giydik. Bunu giydik. Ayakkabımız yok. Şunu alalım. Bize ne lazım? 9. seviyede zaten ayakkabımız var. Giyeceğiz. Çok fena kastı. Birinci köy.
Adam öldü amına.
Alacaklarımızı aldık. Satıcıya geldik. Önce şöyle yapalım. Şunları bir satalım. Şimdi 20 emimiz var. Ayakkabıyı 9 levelde açacağız zaten. Onun için gerek yok. Kalkanla küpeyi alsam şu an bizim için yeterlidir. Tamam. Artı 5 yeterlidir şimdilik. Hiç bir tane artı 6 kalkan bassak bizim işimizi çok iyi bir şekilde görür. 6 tane aldım. Artı 6'ya geçirmeden önce şuradan da büyülü silah becerimizi de öğrenelim. Başla. Tamamdır. Şimdi gidelim kalkanlarımıza artı basalım. Tamam, artı 4'e geçirdik. Artı 5, artı 6 en sıkıntılı olan yerleri. Burada yakmazsa süper. Bir daha basacağım. Yakma. Senden tek isteğim bu. Güzel. Artı 6'ya tekte attık. Bunları hiç gerek kalmadı bile. Bol bol metin kovalayacağız. İlk leveller için hızlıdan bakalım bakalım var mı metin piyasalarda. Aç yabani köpek keselim. İlk zırhımızı alalım. Hiç uğraşmayalım. Bunu da tamamladık. İlk zırhımızı alalım. Artı 9 veriyordu. Artı 0'mış. Şimdi bol bol metin keseceğiz. Bulabildiğimiz bütün metinleri bir turlayalım bakalım. Mavi 1'de kaç tane metin bulabileceğiz. Çok güzel, çok geçmeden bir tane savaş metni bulduk. Onları keselim. Evet, ikinci metnimizi de kesmek üzereyiz. Bakalım ne atacak. Evet, BK, demir plaka zırh. Yelpazeden bir şey çıkacağını sanmıyorum. Evet, bir metin daha bulduk. 25 levellik siyah metni bulduk. Şurada da bir tane var.
Evet.
Dostlarım 15 levellik bir savaş metni daha bulduk. Onu da bulmuşken imha edelim. Bu da üçüncü metnimiz oluyor sanırsam. Şunlardan da alasım var. 5'lisi 95. Yani belki çıkar, çıkmaz bilmiyorum ama belki güneşin özütü falan buradan alırsak güzel olur. Bir tane bundan alalım. Bakalım şu kobra hançerlerini falan toplayacağız. Bu metni de kestik. Bundan beceri BK'mız neymiş? Dehşet becerisi iyi. Para eder bu. Başka bir şey yok. Şu nesne marketi bir açalım. Belki güneşin özütü vesaire almışızdır. Aa, zırh aldık. Çok güzel. 30 günlük 15 günlük çıktı ya. Şansa gel.
Değişiklik olsun. Bıktık ya. Bıktık ya.
Paralı asker lisansı. Büyülü metal. 2 tane. Çok güzel. 4 won buradan kıtladık zaten. Metal kaç paraydı ya? Büyülü metal satılır. Bakalım hemen öğrenelim. Şu çok güzel oldu. Ben çıkacağını tahmin etmemiştim ama büyülü özütümüz de çıktı. Evet, çok güzel. Güzel bir karla başladık. Tanesi 6.5'muş. Buradan da güzel bir başlangıçtan 12 won para kıtladık. Çok güzel bir katlamamız oldu. Bu işi ben sevdim. Bunu da alalım. Şöyle de güzel yani. Satarız bunu, olmadı ya. Gidelim bir iki tane daha metin keselim bakalım. BK kasıp bunları atacağız pazara. Varsa yakınlarda biraz daha ben metin arayayım. Evet, bir metin daha buldum. Güneşi özütümüzü açalım. Genç kahramanlar silahımızı alalım. Ama şu an atağımız güzel. 200'e çık. Üstümüzde bir şey olmamasına rağmen. Evet, BK'mızı aldık. Bir BK attı. Sadece BK attı. Çok saçma. Evet, bir tane daha kırdık. Bakalım kötü şans zırhı. Lycanlara karşı taş. BK'mızı aldık. Kısa bıçağımızı aldık. Ondan sonracıma buradan alabileceğimiz su yelpazemiz var. Başka da yok.
Hemen diğer metnimize geçelim. O da şuradaydı. Kırdık. Ama BK düşmedi ya. Şuradan manzaraya karşı bir tane daha metin buldum. 10 levellik dövüş metni. Bundan da BK'mızı alalım. Evet. BK'mızı da alalım. BK'mız neymiş? Hava kılıcı BK falan versen. Ağzımla seslendim, çağırdım, kulağına fısıldadım ve aldık. Çok güzel.
Yok amına.
Onun dışında da gördüğüm kadarıyla bir şey yok. Tamamdır. Devam edelim. 13 level olduk. Bakalım birkaç tane daha metin kıralım. Şöyle envanterimizi bir dolduralım güzelce ağzına kadar. Evet dostlarım, şurada Lian boss'unu buldum. Bir yandan da onu keselim. Biliyorsunuz ki şöyle bir keselim önce onu arkadaşımız. Tamam. Güzel. Şunu alalım şöyle. Biliyorsunuz ki canavar kartlarından questlerimiz var günlük. Şu ikisini de bulursak tadından yenmez. Scorf'la Mijung. Zaten metin kesmek için bol bol dolaşıyoruz her yere. Önümüze çıktıkça canavar kartı questimizi de yapacağız beraberle. Bakıyorum şöyle gözüme çarptıkça onları da indirmeye çalışıyorum. Bunu da kesmiş bulunmaktayız. Hemen BK'mıza bakalım. BK'yı aldık. Hava kılıcı suikast çıktı. BK'mız nerede? BK düşmedi. Çok kötü oldu. Hasar gördüm. Bakalım BK'mızı alalım. BK atmadı. Kobra hançeri. Evet, şöyle bir tane daha metin bulduk ticaret yapmaya giderken. Şu büyülü metalleri de iki tanesini, yani tanesini 6 won'dan satacağım. İki tanesini 12 won'a satacağım. Şimdi gardiyanda bekliyor arkadaş bizi. Ondan önce şurada yolumun üstünde bir metin daha vardı. Onu da kırıp ticaretimizi yapalım. Evet, bu metni de kırdık. BK'mızı aldık. Onun dışında başka bir şey yok. Kurt postumuzu alalım. Şimdi gardiyana geçelim bakalım. Büyülü metallerini verelim. 6 won'dan tanesini satıyoruz. 2 tane çıktı zaten. Bu bizim için başlangıçta çok güzel bir fırsat olacak. Kendimize item vesaire alırız. 12 won'a da koyduk. 12 won'a arkadaşıma sattık. Hayırlı uğurlu olsun. Şimdi gidelim metin aramaya devam edelim. Bakalım bakalım kaç tane daha BK toplayabileceğiz. Bir boss'u daha bulmuş bulunmaktayız.
Evet.
Şunu da hemen keselim şöylelikle. Evet, bu metni de kestik. Şuradan BK'mızı alalım. Evet, bir metin daha kestik. Bu metinden BK'mızı aldık. Devam ediyoruz. Bundan da kurt nefesi BK çıktı. Evet, bu boss'umuzu da bulduk. Bunu da kestim. Quest'imiz bitecek. Bunu da kestik. Yaban dışına aldık. Kalsın. Şimdi canavar kartı. Kartını aldık mı? Aldık. Güzel oldu. Bir tane canavar. Bu sesleri kullanarak koleksiyonunuza ekleyebilirsiniz. Şunu eklemiş bulunduk. Komutan boss'u buldum. Bu ne lan? General var buraya. General atmışlar. Hemen şu metni de keselim. İnşallah bize salça olmaz derken geldi.
Gel buraya kırmızı şortlu.
Evet. Ha, attı. 10 levelden atıyormuş. BK'mızı aldık. Siyah yelpazemizi aldık. Eğitim palamız kalsın. Devam ediyoruz yolumuza. Onda bir şey yok. Ruh vuruşu güzel. Güzel güzel BK birikti bayağı elimizde.
Üstümüzde 3 tane kurt postu birikmiş. 2 tane elimizde artı 6 var. Bir tanesini artı 7'ye deneyelim. Nesne yok oldu. Sağlık olsun. En azından elimizde bir tane daha var. Şimdi çarı 21'e atacağım. 21 level yaptık çarımızı. Kalkanımızı da giydik. Şu anda setimizi giydik. Artı birler vesaire küçük ama sadece şimdi 42-41 kaldı. Fakat kasmayacağım bu levellere kadar. Bugünlük mola vermek istiyorum. Şimdi bir pazara BK'larımızı atacağız. Bunlar 100'er K'dan gidiyor. Hava kılıcı 15 ile 10M arasına kadar uzanan bir standı var. 12M'e kuracağım. Diğerlerini de 100K, 200K'ya göre atacağım. Şu an ekstra satacağım bir şey. Nesne market depoma bir bakayım. Bir de ayrıyetten pembe ejder fasulyesi var. Geçelim CH2'mize. Evet, CH2'ye kuracağım bu sefer. CH1 çok yoğun. Buraya bir koyalım. Suikast 100K. Vuruşu 100K. Havayı da 11 M'e koyacağım. İkisini 3 M'e koyalım şöyle. Tamam, ejder fasulyesini de 1.600'e koydum. Bunu da 15 günlüğü de şöyle 80 M'e de bunu koymuş bulunmaktayım. Pazarımız bu şekilde kurduk. Kalsın bakalım yerine kadar neler satılacak. Evet dostlarım, buraya kadar izleyip de keyif aldıysanız bir like, bir yorum, bir yorum, bir like, bir yorum, bir de aboneliğinizi eksik görmeyin. Hepsi benim için güzel bir motivasyon kaynağı. Bir sonraki bölümde görüşmek dileğiyle kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.